Şimdi Alper'in bir gösterisi var. Alper, bu gösteriyi izlemek istiyorum. Hadi bakalım Alper, seni izliyoruz.
Sağ yüksek top sürüyorsun. Alçak. El değiştiriyorsun. Yüksek. İleri geri. El değiştir, ileri geri. İçe dışa. Çok alçak top sürüyorsun. Her iki elle alçak top sürüyorsun. Bacak arası. Makas. Ters sekiz. Düz sekiz. Çift top. Recep top ver. Piston. İçeri dışarıya. Birini bırakıyorsun. Çeviriyorsun parmağında. Çevir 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 çevir. Parmak değiştir. Devam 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 devam. Değiştir değiştir. Değiştir. Evet, bitirdik.
Alkış. Hocam, bu Alper gibi mi bütün öğrencilerimiz yoksa Alper'in artı özellikleri mi var?
Ee, Alper e, daha önceden başladı.
Heh.
E, ama bu arkadaşlarımız da var.
Arkadaşlarımız da çok yakında onun gibi olacaklar mı?
Bir, bir, birkaç tane yapabilen var böyle ama e, hepsi de onu, onun gibi olacaklar yani.
E bir Alper'e bir alkış lütfen.
Kesinlikle.
Bir, bir minik ayrıntı daha var. Alper öğretmenimizin oğlu.
Oğlum. Benim oğlum kendisi.
Ya işte yani babadan oğula geçer bu hüner, bu yetenek, değil mi? Bu eğitim.
Sürekli sürekli evde de basketbolla olduğumuz için e, haliyle normal, doğal.
Evet, hep beraber. E, peki o zaman ben de oğluma buradan sesleniyorum. Sevgili Asil, sen de Alper gibi top çevirmek ister misin? Hocamız seni bekliyor bak.
Bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Asil'e neler söylüyorsun? Sen kendin söyle öğretmenim.
Asil, böyle olmak istiyorsan, Asil ve bütün arkadaşlarımız böyle olmak istiyorsanız, sağlıklı bireyler olmak istiyorsanız, iyi sporcu olmak istiyorsanız bekliyoruz sizleri de.
E, hemen internet adresimizi de verelim mi? Hani sizinle ilgili tüm bilgileri alabilmeleri için.
Evet. w w w nokta gapbuster nokta com. Facebook'ta da sayfalarımız var ayrıca. Ee, Güneydoğu Anadolu Bölgesi Tüm Basketbol Adamları ve Sporcuları Derneği olarak e, Facebook'tan da bizleri takip edebilirler.
Lütfen. Derneği. Harikasınız. Peki çok teşekkür ediyorum. Bu da e, okulumuzun afişi sevgili izleyiciler. Şöyle bir göstermek isterdim size. Basketbol sporcuları, işte bu öğrencilerimiz burada yetişiyorlar sevgili arkadaşlar. Gabbaster minik öğrencileri ve gençlerini bir alkışlayalım tekrar.
Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar programımıza geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, hocam size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz size ve ekibinize.
Recep Eser.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Ve giderken size yine e, mini minnacık bir şarkı söylemek istiyorum. Bu şarkıyla programımızı kapatalım. Ne dersiniz? Ama toplar havada olsun lütfen. Hadi bakalım. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.
Dik dur, dik dur kardeşim, koy elleri beline. Sallan sallan kardeşim, sonra eller yerine. Kolları öne uzat, sonra da yukarıya.